Dün açıklanan tabloya göre Türkiye'de bir ilk yaşandı. Günlük iyileşen hasta sayısı yeni vaka sayısını geçti. Rakamlar ne anlama geliyor? Salgında hangi noktadayız? Salgın ne zaman tepe noktasına ulaşır? Merak edilen tüm bu soruları halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Haydar Sur'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese aracılığınızla saygılarımı iletiyorum efendim.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi öncelikle dün açıklanan veriler ilginçti. Belli bir oranda bir iyileşmeye de işaret ediyor gibi gözüküyor. Şimdi bu rakamlara bakarak salgının zirve noktasına ne zaman görebiliriz veya gördük mü?
Evet.
Sizin fikriniz nedir acaba?
Evet. E, şöyle söyleyelim. Ben e, daha önce yine Haber Global'de bir yayında e, demiştim ki günlük tespit ettiğimiz pozitif vakalar e, aynı gün içerisinde taburcu edilen iyileşen vakalardan daha az hale geldiğinde artık salgın kontrol altına alınmıştır demektir demiştim. E, yirmi dört Nisan itibariyle bu tabloyu gördük çok şükür. Dün itibariyle üç bin yüz yirmi iki yeni e, pozitif bulunurken üç bin iki yüz kırk altı e, kişi de bugün iyileşen olarak ilan edildi. Bu çok sevindirici bir aşama. Ama e, ümitlerimizi artıran bir iki nokta daha var. Ben müsaadenizle onlara da değinmek istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Esas kırılma noktası yirmi iki yirmi dört Nisan tarihleri arasında yaşandı. yirmi iki Nisan tarihi bir kırılma anıdır bence. Çünkü o zamana kadar e, toplam test sayıları içinde pozitif bulunanların oranı hep yüzde onların üzerinde seyretmişti genellikle. yüzde on beşler, on yediler, on üçler, zaman daha sonra da Nisan'ın on üçü, on dördü gibi on birlere, on ikilere inmişti. Artık ilk defa yirmi iki Nisan'da yüzde sekize indi. yirmi üç Nisan'da yüzde yedi virgül altı oldu. yirmi dört Nisan'da da yüzde sekiz oldu. Bu ne demek? Daha önceleri test yaptığımız her altı kişiden, yedi kişiden birini pozitif buluyorduk. Şimdi ise her <coughs> on iki kişiden, on üç kişiden birini pozitif buluyoruz demektir. Bunların önümüzdeki günlerde daha da az, her on beş kişide bir, on yedi kişide bir pozitif bulmaya başlayacağız. Böyle böyle azalarak salgın sönümlenecek. <coughs> Ama dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Yine test sayılarının hep kırk binler, otuz sekiz binlerde devam ettiği sürece benim bu öngörüm doğru olabilir. Çok şükür bu kırılmayı ikisini bir aynı tarihlerde gördüğümüz için ben e, salgının artık e, düz e, Nisan sonuna kadar düz bir çizgide gideceğini, ondan sonra da aşağıya doğru ineceğini öngörüyorum.
Peki hocam, şimdi altmış beş yaş üstü büyüklerimizi tabii <coughs> korumak adına onları evlerine e, kapatmış durumdaydık. Kapatmak değil de aslında evde kalmalarına e, yasak getirilmişti.
Evet.
Şimdi tabii bir yandan da evden kaçan bir Şirin teyzeciğimiz vardı. Duvardan atlayarak evden kaçıp biraz dolaşıp eve geleceğim diyordu.
Evet. Evet.
Ama her seferinde de ne yazık ki yakalanıyordu. Şimdi bütün bu yasakların üç saatliğine özellikle de hafta sonları gevşetilmesi gündemde. Peki e, önümüzdeki haftalardan itibaren böyle bir gevşeme olursa, böyle bir karar alınırsa acaba bu izin nasıl bir etki yapabilir?
Evet.
E, tabii ki büyüklerimize düşünerek.
Tabii. Ben şöyle söyleyeyim. Aslında bütün bu e, salgın sürecinde en masum insanlar altmış beş yaş üstündekilerdi. Onların taşıyıcı olarak çok bir fonksiyonu yok. Ee, daha ziyade biz onları neden evlerde tutmayı arzu ettik? Sağlıkları risk altında olduğu için. Ee, daha ziyade gençleri, daha hareketli nüfusu, topluluk içine daha çok girip kaynaşan nüfus olan yirmi yaş altını e, taşıyıcılık riski açısından evlerde tutmuştuk. Ee, yaşlı altmış beş yaş üstündeki gruptaki vatandaşlarımızın sokağa günde belli saatlerde çıkarılması, sosyal mesafeler gözetilerek onların e, yürüyüşlere çıkartılması son derece faydalı olacaktır. Ben yetkililerin bu konuyu zaten bilim kurulunda da tartışıldığını biliyoruz. Oradaki hocalarımız açıkladılar televizyonlardan. E, bunun bayram öncesinde devreye sokulacağını e, sanıyorum. Çünkü bunu sanıyorum ama daha iyi bir, daha emin olarak konuşabilmemiz için bir beş altı güne daha ihtiyacımız var. Ee, Biraz önce dedik ya hani bir düşüş, kırılma noktası yaşadık diye. Bu noktanın gerçek bir düşüşe işaret ettiğini biz ancak yedi sekiz gün üst üste aynı tabloyu gördüğümüzde anlarız. İstatistiksel olarak bunun böyle birkaç günlüğüne piyango vurmuş, şans eseri ortaya çıkmış bir iyilik hali olmadığından net olarak her gün aynı tabloyla karşılaştığımızda emin olacağız. İşte o zaman öncelikle ilk birinci sırada bence önlemlerin gevşetilmesinin ilk basamağında altmış beş yaş üstü insanları düşünmemiz gerekiyor. Onların yürüyüşlere çıkarılması, hareketlendirilmesi onların sağlığı açısından çok önemli. Yoksa ileride kas erimeleri dahil bir takım sağlık sorunlarıyla baş etmeye çalışacaklar. Bunu da yetkililerimizin düşüneceğini ümit ediyorum.
Tabii alınan tüm önlemler de büyüklerimizin sağlığını korumak adınaydı. Ee, bir yandan da bunu da hatırlatmakta fayda var tabii ki.
Tabii ki.
Onların sağlığına herhangi bir, e, bir halel gelmemesi için de e, bütün önlemler alınmaya devam ediliyor. Peki Bir yandan da Mayıs ayı sonunda turizmde de benzer bir esnekliğin gelmesi gündemde.
Evet.
Yani otellerin özel önlemlerle beraber işte odaların düzenlenmesiyle, alanların düzenlenmesiyle, hatta açık büfe uygulamasının kaldırılmasıyla ya da şezlongların belli bir mesafeye çekilerek sosyal mesafe kuralının korunarak açılması gündemde.
Evet.
Şimdi şöyle bir soru da var tabii. Ulaşım nasıl yapılacak? Bu noktalara nasıl ulaşılacak? Ulaşıma giderken havalimanlarından tutun da karayoluyla gidiyorsanız eğer konaklama tesislerinde pek çok önlem alınması lazım. Yani bütün bu ekosistemin tekrar düzenlenmesi gerekiyor aslında. Acaba Mayıs ayı sonunda turizm sezonu açılırsa nasıl bir tablo ortaya çıkabilir sizce?
Ben Mayıs ayı sonunun biraz er, bugünkü verilere bakarak biraz erken olduğunu düşünüyorum. Ee, önümüz yaz zaten. Bayram tatilinden yararlanmaya çalışmak için çok aceleci davranmak gerekmiyor. Önümüz yaz tatili. Okullar, okulların bu sezon e, ilköğretim okullarının ve liselerin bu dönem açılmamasının doğru olacağını düşünüyorum. Hemen turizm sektörü dahil e, endüstriyi ve ekonomiyi canlandıran hamlelere geçilmelidir yaz sezonu boyunca. Ancak belki üniversitelerde bir aylık hızlandırılmış yaz okullarıyla eksik kalmış uygulamalı derslerin tamamlanması şeklinde üniversitelerde belki bir ay, e, Haziran ayı boyunca onlar düşünülebilir. Onun dışında turizm sektörünün canlandırılması çok önemli. Ancak bunu yaparken e, dış e, ülkelere açılmaması gerekiyor. Buna vurgu yapmak istiyorum. Daha e, biz belli bir düşüş trendine girsek bile dünyanın değişik ülkelerinde sorun devam ediyor. O yüzden dünyanın diğer ülkelerinin bu salgını nasıl yönettiğini izleyip e, tam oralardan emin olmadıkça ülke ülke farklı uygulamalar yapmamızın yararlı olacağını düşünüyorum. Yurt içinde turizmin hareketlendirilmesi uygun olacaktır. Ben Haziran on beş itibarıyla bu hareketin doğru olacağını düşünüyorum bugünkü öngörülerimizde. Mayıs'ın sonu birazcık erken olur gibi geliyor bana.
Evet. Peki hocam, ücretsiz maske dağıtımı devam ediyor. Şimdi o e, medikal maskelere baktığımız zaman yaklaşık kullanım süresi günlük iki ya da üç saat civarında. Ondan sonra artık e, kendini de e, bir şekilde aslında bakterileri açık hale getirmiş oluyor ve değiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii ücretsiz maske dağıtımı yapılıyor ama hani bu nereye kadar devam edebilir? Çünkü her gün e, yaklaşık elli milyon kişiye bunun dağıtıldığını düşünürsek eğer, günde ikişer tane işe gidip gelen insanları da düşünürsek, hadi yirmi milyon diyelim, e, ikişer tane desek günde kırk milyon maske yapıyor bu. Hani kabaca bir hesapla baktığımız zaman.
Evet. Evet.
Şimdi aynı zamanda da firmaların da isteyen, isteyen kişilere ücretli olarak maske satabilmesi de gündeme tekrar geliyor.
Tabii bu aşamada şöyle bir durumu meydana getirmişti.
Evet.
Bir anda yüzde iki yüz, yüzde üç yüz civarında fiyat artışları da meydana gelmişti. Yani fırsatçılar da ne yazık ki bunu kendilerine yeni bir kazanç kapısı olarak görmüşlerdi.
Evet.
Maske meselesinde nasıl bir tablo ortaya çıkabilir acaba sizce?
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Maske kullanımını aslında doğru şekilde yapabilirsek günde kırk milyonlardan daha az maskeyle e, hayatımızı sürdürebiliriz. Açık havada maske takmanın yararlı olduğuna ben inanmıyorum. E, dolayısıyla açık havada sosyal mesafeyi iki metre, iki buçuk metre mesafeyi koruyarak yaşadığımız sürece e, bize bir virüsün bulaşma ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla elimizdeki maskelerin de kullanım ömrü belirli olduğuna göre, en fazla dört saat kullanabileceğimize göre, iki üç saatten sonra maskede kirliliğin başladığını bildiğimize göre kapalı ortamlarda ve özellikle de marketler gibi, pazarlar gibi yüz yüze temasın daha fazla olabileceği riski taşıyan yerlerde maskelerimizi yanımızda tutup oralarda takmamızın daha iyi bir hareket olacağını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi de e, çok zorunda kaldığımız takdirde e, yani evde bile maske yapılabiliyor. Onları biliyoruz. E, önemli olan burada e, virüsten korunma bilincimizin diri tutulması, virüssüz ortamları tespit ettiğimizde maskeyi kullanmamayı tercih ederek e, kullanım ömürlerini uzatmaktır. Başka bir yöntemimizin olmayacağını düşünüyorum. Bugün haberlerde e, ver, verdiniz, siz de verdiniz. E, Milli Savunma Bakanımız da M K E şeylerinde günde on milyon maske üretilebileceğini ve üretimin artırılması gerektiğini söyledi. E, başka bir e, şeyden, kanaldan daha bir on on beş milyon. Türkiye'nin gün, günde kırk milyon maske üretme kapasitesi de oluşuyor. Gerektiğinde o da verilebilir insanlara. Ama ben o kadar yüksek oranda ihtiyaç olmayacağını düşünüyorum.
Tabii bir yandan da sokaklara baktığımız zaman farklı noktalarda ne yazık ki sokaklara fırlatılmış, atılmış maskeler, eldivenler de görüyoruz.
Evet Bora Bey.
Bu tabii plastik e, yapısı da dolayısıyla büyük de bir çevre kirliliği yaratıyor.
Evet.
Ayrıca enfekte olmuş herhangi bir kişinin de sokağa bunu atması demek yine yayılması anlamına geliyor olmaz mı sizce?
Tabii ki. Ee, eğer sokağa attı, yarım saat kırk beş dakika güneş ışığında o maske e, orada durdu. E, zaten güneş ışığında yarım saatten fazla yaşayamıyor. Virüs ölür kısa sürede. Ancak orada bir hayvan gelir ya bir çocuk gelir, o maskeyle oynamaya kalkarsa bu risk de vardı tabii. Ama genel anlamda sadece koronavirüs salgını için konuşmayıp burada şu mesajı vermek isterim ben. Sokağa bir şey atma alışkanlığından lütfen vazgeçelim. Bir koronavirüs e, belası geçse bile daha yüzlerce mikroorganizma e, var. Bunların her birisi kirli ortamlarda can buluyor, e, yaşam şansını artırıyor. Biz sokaklarımızı çok temiz tutmak zorundayız. Ben e, buradan sosyal sorumluluk adına bir mesaj vermek istiyorum vatandaşlarımıza. E, sigara içiyor. Sigara içtiğini, kendi sağlığına zarar verdiğini bir yana bırakıyorum. Arabada giderken o tertemiz asfaltlara sigara paketini tak diye atması, izmaritleri dışarıya fırlatması. Kendi arabanızın içini pis tutun ama sokağı temiz tutun. Bu kadar önemlidir sokak temizliği. Lütfen bu maske değil, hiçbir şeyi sokağa öyle fırlatmamamız gerekiyor.
Geri dönüşüm meselesi zaten çok büyük bir önem taşıyor.
Tabii doğayı
Çünkü pet şişelerin doğada kaybolması zaten imkansız. Yani neredeyse dört bin yıl kadar bir zaman geçmesi gerekiyor ve dört bin yıl gibi bir ömür zaten insan için imkansız.
sekiz yüz yıl sürüyor yok olması.
O yüzden de tabii ki doğaya mutlaka sağlık, e, sağlığımızı da korumak adına saygılı olmamız gerekiyor.
Tabii.
Hocam peki buyurun lütfen.
Bora Bey, ben bir şey eklemek istiyorum size. Bu koronavirüs salgını gibi salgınlar da insanın doğaya saygısızlığının neticesidir. Cezasını gördüğümüz şey aslında doğayı, doğal e, dengeleri bozmuş olmaktan dolayıdır. E, doğaya hassasiyetimizi, bilincimizi, aklımızı başımıza almamız gerekir bütün insanlık olarak. Ve insan insan ilişkilerinde, insan hayvan ilişkilerinde, hayvan hayvan ilişkilerinde bozulan bu doğal dengenin tekrar eskisi gibi düzene girmesine çaba sarf etmemiz lazım. Ee, önümüzdeki dönemlerde gökdelenlerin şehrin hakim rüzgarlarını nasıl kestiğini ve böylece nem oranlarını nasıl yükselttiğini, yüksek nem oranlarında koronavirüsün ve benzerlerinin nasıl daha fazla hayatta kalma şansının arttığını da konuşmalıyız. Buralara varıncaya kadar şehirlerimiz sağlıklı olmayan bir anlayışla yapılmıştır. Ha, e, denizden gelen rüzgarlardan yararlanamıyor ara sokaklar. E, bunlara varıncaya kadar toprak kirliliği, su kirliliği, hava kirliliği, bütün bunlar e, hayvanların habitatına saygılı olmamamız, bütün bunlar bu, bu, tür, bu tür salgınları her iki üç senede bir karşımıza çıkaracaktır.
Hocam size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür
Yayınımıza katkınızdan ötürü çok da önemli bilgiler ve uyarılardı diğer yandan. Çok sağ olun efendim tekrar.
ederim.